1999 Gölcük depreminde İngiliz The Independent gazetesinden iki savaş muhabiriyle birlikte 10 gün boyunca deprem bölgesindeydim. O 10 günde hayatım boyunca unutamayacağım şeyler gördüm ve duydum. Özellikle tek bir arama kurtarma köpeğinin bir yangın söndürme uçağı kadar kıymetli olduğunu orada öğrendim. İlk gün Gölcük'e gittik. Etraf yıkılmış binalarla doluydu. Enkazların üzerinde halkla beraber sadece askerler ve kırmızı tulumlu, üzerlerinde AKUT yazan bir takım insanlar çalışıyordu. İngiliz muhabir AKUT'la röportaj yapmak istedi. Kanter içinde kalmış birinden rica ettim. Tercümeyi benim yapacağımı söyledim, kabul etti. Muhabir buna bir şey sordu. Tam ben tercüme yapacakken adam şakır şakır İngilizce konuşmaya başladı. Zaten adamın tipi de bu işler için fazla düzgündü. Benden daha iyi İngilizce konuşuyor olmasının da ezikliğiyle o adam için şunu düşündüm. Beyaz Türkler faydalı bir meşgale bulmuş. 3 günde AKUT'un bir beyaz Türk meşgalesi olmadığını anladım. Çünkü sadece 3 günde AKUT o bölgede bir efsane haline geldi. Herkes AKUT'u konuşuyordu. Pek çok insanı kurtardıklarını kendi gözlerimle gördüm. Fakat ilerleyen yıllarda AKUT AKP tarafından sindirildi. Tek sebebi onlardan olmamalarıydı. Keşke onlardan olsalardı da bugün insanlar yine AKUT geliyor diye sevinseydi.